Let's go!
Arkadaşlar, İrem Hoca'yı korkutmayı deneyelim mi?
Ya kalpten giderse ben sonra ne yaparım?
Bunlarla ne kadar korkutacağız Feriha? Bence de bir şansımızı deneyelim, olmaz mı?
Tamam olur. Ama çok bağırmayın. Öğretmenim altına sıçmasın.
Arkadaşlar herkes saklansın, İrem Hoca'yı korkutacağız.
Yanlış sınıf mı lan burası? Çocuklar ödümü koparttınız. Siz ne güzel giyinmişsiniz öyle.
Cadılar Bayramı için giydik öğretmenim.
Keşke ülkemizde herkes kutlasa. Ama biz seviyoruz.
Çok yakışmış çocuklar. DS burada değil mi?
Daha gelmedi öğretmenim.
Hadi onu da korkutalım. Her an gelebilir.
Herkes tekrar saklansın. Şuna bakın, korkudan felç geçirdi salak.
Tezgah dediğim böyle yapılır. Yer minderi kılıklı ucubeler sizi.
Nasıl anladın lan bunu yapacağımızı?
Müdüşün bilgisayardan Counter oynuyordum, oradan duydum. Tiky, kartonu al oradan ha, sonra yine lazım olur. Ama iyi paçadan akıttınız ha, keyfim yerine geldi.